Selamlar. 2022 yılında çıkmış olan S22 Ultra ile 2023 yılında piyasaya sürülmüş olan S23 FE çok fazla kıyaslandığı için kısa bir karşılaştırma videosu yapacağım. Bana göre, kıyaslanmaları dahi yanlış olan bu iki cihaz için, kendi görüşümü, içeriğin sonunda belirteceğim. Baştan belirteyim, S22 Ultra, 2022 yılının en iyi Samsung cihazı iken, S23 FE modeli, 2023 yılında, S serilerinin giriş seviyesi cihazı, bu nedenle kıyaslanmaları yanlış. Ama bakalım, ne kadarlık bir fark var, S22 Ultra'ya ortalama 12 ila 13 bin TL daha fazla vermeye değer mi, videonun sonunda anlayacağız. Her iki modelin kapak malzemesi cam, gövde malzemesi alüminyum. S22 Ultra biraz daha ağır ve eli kavrayışı biraz daha zor. S23 FE bu hususta daha başarılı. S22 Ultra modelinin ekranının büyük ve geniş olması, telefondan içerik izlemeyi ve Excel, Word gibi işlerini halletmek isteyenler için güzel bir avantaj. S22 Ultra ile, bilgisayar ekranına ihtiyaç duymadan birçok işinizi halledebilirsiniz. Her iki cihaz 120 Hz ekran yenileme hızına sahip, S22 Ultra'nın 1750 nit ekran parlaklığına çıkabilmesi ciddi bir avantaj. S23 FE modeli, 1450 nit ekran parlaklığına çıkabiliyor ve piksel yoğunluğu, S22 Ultra'ya göre biraz daha az. Ekran dayanıklılığı yönünden de, S22 Ultra daha başarılı. S22 Ultra 5000, S23 FE modeli 4500 mAh bataryaya sahip. S22 Ultra 45 Watt, S23 FE modeli 25 Watt hızlı şarj desteğine sahip. Ekran süresi olarak, S22 Ultra, işlemciden de kaynaklı olarak, biraz daha iyi. S22 Ultra, özellikle kamera hususunda ciddi bir fark yaratıyor. 108 megapiksel ana kamerası ve 100x zoom yapma özelliği, modeli öne çıkarıyor. S23 FE modeli, 50 megapiksel kameraya sahip ve ön kamerada da, S22 Ultra'ya göre biraz zayıf. S22 Ultra'nın ön kamerası 40 megapiksel, S23 FE, 10 megapiksel ön kamera ile gelmiş. 2022 yılının amiral gemisi olan S22 Ultra, Yonga seti ile ayrışıyor. Snapdragon 8 Gen 1 ile gelmesi, ısınma ve batarya sorunlarını çözmüş. S23 FE modeli ise, Samsung'un üretmiş olduğu Exynos 2200 Yonga seti ile geldi. Ben, Exynos 2100 Yonga setini kullanan biri olarak, 2200 Yonga setinin de oldukça başarılı olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Üretim teknolojileri aynı olmalarından kaynaklı olarak, S23 FE modelinin akıcılık yönünden, eksi bir yanı bulunmuyor. Sonuç olarak, S22 Ultra modeline, kamera ve ekrandan dolayı yaklaşık 12.000 TL'ye yakın bir fark vermeniz gerek. Özellikle, kamera benim için çok önemli değil diyorsanız, S23 FE modeli de değerlendirilebilir. Benim tavsiyem, çok sık telefon değiştiren biri değilseniz, S22 Ultra almanız daha mantıklı bir tercih olacaktır. Sizlerden de bu cihazlar için yorum bekliyorum.